Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içerimizde ise yine oyun içerisine yeni gelecek olan etkinlikleri bugünkü video içerisinde sizlere göstereceğim. Peki arkadaşlar, bu etkinlikler nasıl etkinlikler diye soracak olursanız kısaca sizlere şöyle anlatayım. Yeni gelecek olan solmuş çarkımız, silah etkinliğimiz ve biliyorsunuz ekip çatışması yirminci sezonunda yakın bir süre içerisinde yenilenecek. Ve yirminci sezonla beraber gelecek olan avatarlarımız, kıyafetimiz ve silah desenimiz de yine bugünkü video içerisinde sizlere elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Tabi arkadaşlar, sizler de bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like, bir yorum atabilirsiniz. Şimdi ise isterseniz ilk olarak yeni gelecek olan solmuş şarkımızdan başlayalım. Öncelikle bu tarzda bir solmuş şarkımız gelecek arkadaşlar. Gerçekten kıyafet konusunda oldukça hoşuma giden bir kıyafet oldu. Yani üstü olsun, saçı olsun, kıyafeti olsun, maskesi olsun gayet güzel. Bir de bu tarzda içerisinde ekstradan pala deseni verilecek. Aynı şekilde ise arkadaşlar yine bu tarzda bir kıyafetimiz dediğim gibi solmuş çark içerisinde gelecek. Şu an için Endonezya serverına geldi. Yakın zamanda da bizim server'a gelmesini düşünüyorum. Evet, şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimize arkadaşlar. Bir sonraki etkinliğimiz ise A Ç seksen silah deseni olacak. Yani arkadaşlar bu diğer serverlarda çoğuna otelleye geldi. Ama yüksek ihtimalle diyorum, inşallah yanılıyor olabilirim. Ama bizim server arkadaşlar bu tarzda bir etkinliğe gelinmesi planlanıyor. Öncelikle içerisinde üç adet A Ç seksen desenimiz var. İşte içerisinde mesafe bir, zırh delme iki veren var. Ateş hızı bir, isabet iki veren var. İşte efendime söyleyeyim hasar bir, doldurma hızı iki veren gibisinden birbirinden farklı üç adet A Ç seksen silah deseni gelecek. Zaten arkadaşlar şöyle etkinlik içerisine bakacak olursak eğer onlu çevirmesi iki yüz, tekli çevirmesi ise yirmi elmastan başlıyor. Yine ise arkadaşlar bu A Ç seksene daha önceki videolarımda dediğim gibi yani belki bizim server'a otelliğe değil de bu tarzda bir etkinliğe gelebilir. Hatta ben bunu daha önceki videolarımda da sizlere bahsetmiştim. Evet, biliyorsunuz Garena Free Fire'ın altıncı yıl dönümü özel olan etkinlik eşyaları yavaş yavaş gelmeye başladı. Söylemiş olduğum tüm etkinlikler geldi arkadaşlar. Aynı şekilde ise yine bu altıncı yıl dönümüyle beraber bir adet de katana deseni gelinmesi planlanıyor. Ama ne hikmetse bu katana deseni daha önceden gelmiş olan katana desenlerinden bir tanesinin renk değiştirilmiş hal gibi duruyor. Aynı şekilde ise arkadaşlar bu katana deseni de şu anda nasıl bir etkiyle geleceği belli değil. Tabi ne sizlere bu katana deseni hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmında belirtin. Yani artık oyun içerisinde o kadar fazla katana deseni gelmeye başladı ki artık hangisi bizim gözümüzde değerli, hangisi değersiz şaşırmaya başladık açıkçası.
Evet, şimdi katan deseni gösterdik. Bir de herkesin beklediği bir pompalı etkinliği var arkadaşlar. Gerçekten pompalı da görünüş açısından gayet hoşuma giden bir pompalı oldu. Aynı şekilde ise özellik bakımından da gayet güzel. Ama arkadaşlar geldiği etkinlik sanki bir tık kazık. Yani bu tarzda bir etkinliğe gelecek on artı bir iki yüz elli elmas, tekli ise yirmi beş elmasa çevirebiliyorsun. Aynı şekilde ise arkadaşlar yine silahımızın özelliklerine bakacak olursak eğer ateş hızını bir veriyor, doldurma hızını ise iki arttırıyor. Yakın mesafe silah için gayet güzel. Aynı şekilde ise buradan da arkadaşlar süreli şekilde silah desenlerini de toplayıp sınırsız şekilde alabiliyorsunuz. Ama benim garibime kaçan bir taraf var ki o da neden içerisinde kıyafetlerin süreli halleri var. Yani onun yerine bu kıyafetleri de süresiz bir şekilde verselerdi yine gayet güzel olurdu açıkçası. Yine ise arkadaşlar on artı bir çevirmesi iki yüz elli elmas diyorum ama bizim server'a yüksek ihtimalle daha farklı bir elmas sayısında, daha farklı bir elmas sayısından kastım ise daha düşük bir elmas sayısı. Yüksek ihtimal bize de on artı bir çevirmesi yüz yetmiş dokuz elmasa geleceğini düşünüyorum açıkçası. Peki arkadaşlar bu pompalı etkinliği hakkında olan sizin düşünceleriniz nelerdir? Onu da ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet, biliyorsunuz ilk olarak bir solmuş çark sizlere göstermiştim ve bu solmuş çarkımız da tabii ki erkek kıyafetiydi. Peki içimizde bayan kullanıcılar yok mu? Elbette var. Onlar düşünmeyecek miyiz? Elbette düşüneceğiz. Yine ise arkadaşlar solmuş çarkta bir adet de kız kıyafetimiz gelecek. Evet, hemen size şöyle etkinliği de kısaca bir göstereyim isterseniz. Bu tarzda bir etkinliğimiz gelecek arkadaşlar. Böyle pembe pembe bir kıyafetimiz, yani bilmiyorum benim o kadar hoşuma gitmedi. Aynı şekilde ise böyle bir de pembe fil çantamız var. Bu da daha önceden bir etkinlik içerisinde gelmişti zaten. Yine ise bu solmuş çark içerisinde ekstradan veriliyor. Peki arkadaşlar bu kıyafet hakkında düşünceleriniz nelerdir? Benim kendi şahsi düşüncemi soracak olursanız eğer ben bu kıyafeti hiç sevmedim. Yani bilmiyorum pembe renki fazla sevmediğimden midir ama gerçekten kıyafetin öyle ahamlı şamlı güzel bir tarafı yoktur açıkçası. Yani arkadaşlar bu kıyafet benim pek de hoşuma gitmedi. Evet, her neyse şimdi ise gelelim son etkinliğimize. Tabii ki arkadaşlar son etkinliğimizde biliyorsunuz H S sezon yirmi gelecek yakın bir zaman içerisinde ve H S sezon yirmi içerisinde olan ödüller de belli oldu. Zaten ben bu daha önceki videolarımda da yer vermiştim ama o videonun üzerinden bayağı bir zaman geçti. Ve yine bu video içerisinde de güncel olarak sizlere söylemek istiyorum. Arkadaşlar şimdi ise gelecek olursak eğer H S sezon yirmi için bu tarzda ödüllerimiz olacak. Evet, H S sezon yirmide ise arkadaşlar bu tarzda bir kahraman tişörtümüz olacak. Yani kahraman tişört olaraktan da tişört demeyelim de biz buna şişme yelek diyelim. Şişme yelek olaraktan da o kadar hoşuma gitmedi. Onun haricinde ise yine bir tabancamız var. Mesafe bir, şarjörü de bir arttırıyor arkadaşlar. Tabi arkadaşlar bunlar iki büyük olan ödüllerimiz. Onun haricinde ise yine birbirinden farklı bayraklarımız ve avatarlarımız var.
Zaten arkadaşlar biliyorsunuz şu anda bulunmuş, bulunduğumuz sezon on dokuz içerisinde ise çift tabanca var. Yine bunun içerisinde ise bu tarzda çift M on dokuz yetmiş üç olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam eğer bu silah desenimiz gelecek. Zaten onun haricinde olan diğer avatarlarımızı ve bayraklarımızı da görüyorsunuz. Yine ise sezon yirmi ile beraber gelecek eşyalarımız kısaca bunlardı. Peki arkadaşlar. Peki arkadaşlar bu göstermiş olduğum solmuş çark pompalı etkinliği, işte E Ç sezon yirmide verecek olan ücretsiz ödüller. Yani kısaca bu video içerisinde göstermiş olduğum etkinliklerden en çok hangisi ilginizi çekti? Bunun hakkında olan düşüncelerinizi ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Biliyorsunuz ki yorumlar kısmına atmış olan tüm mesajlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Tabi bu şu an için geçerli değil. on K olduğumuzda da yirmi K, elli K, belki de yüz bin. Bu bir hayal biliyorum ama yine diyorum yüz bin takipçiye bile ulaşsak yine elimden geldiğince yorumlarınıza cevap vermeye çalışacağım. Evet, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.